بسم الله الرحمن الرحيم.
Bu mübârek âyetler, cehenneme sevkedilecek olan kâfirlerin kınanmak için nasıl bir suale maruz kalacaklarını ve takım takım cehenneme atılacaklarını ihtar buyurmaktadır. Şöyle ki, ahirette herkes layık olduğu muameleye tabi tutulacaktır. Ve kâfir olanlar bölük bölük dünyadaki sapıklıklarının kötü hareketlerinin tabakalarına, derecelerine göre takım takım birbirlerinin arkasından cehenneme bir sertlik ve şiddetle sevkedilmişlerdir. Yani, cehennem hazenesi denilen koruyucu memurlar, bekçiler tarafından bir zorlama ve tehdit ile cehenneme sürülüp yürütülmüş olacaklardır. Ne zaman ki, o kafirler oraya cehenneme geldiler bir hakaret ve horluk içinde oraya sevkedilmiş bulundular. Cehennemin yediden ibaret olan kapıları hemen açılıverdi ve onlara bekçileri bir kınama ve bir ihanet maksadıyla dedi ki: İçinizden cinsinizden, sözlerini anlayacağınız kimselerden Rabbinizin ayetlerini okuyan, Kur'an-ı Kerim'deki ve diğer ilahi kitaplardaki hükümleri bildirir ve sizi bu gününüze bu kıyamet zamanına kavuşacağınızda korkutan peygamberler gelmedi mi? Allah'ın dinini tebliğ etmediler mi? Sizlere bu ateşin neticeyi ihtar eylemediler mi? Onlara ne için muhalefet edip küfür ve isyan içinde kaldığınızda şimdi böyle ebedi bir azaba tutulmuş bulunuyorsunuz? O kafirler de kendi cinayetlerini anlamış oldukları için itirafa mecbur olarak dediler ki, evet, bize peygamberler geldiler. İcabeden telkinlerde bulundular, Allah'ın dinine dair malumat her tarafa yayılmaya başlamış bulunuyordu. Fakat biz muhalefette bulunduk, peygamberleri yalanladık, kendi yaratılış kabiliyetimizi kötü kullandık, Hakk'a karşı batılı tercih ettik. Artık azap kelimesi Cenab-ı Hakk'ın kafirler hakkındaki ilahi ihtarı kafirler üzerine hak oldu. Vacip olup kararlaştırılmış oldu. Evet, Allah Teala cehennemi şeytan ile ve ona tabi olanlar ile dolduracağını haber vermişti. Bu kafirler de şeytana tabi olmuş, din yolundan ayrılmış oldukları için böyle cehenneme aday bulunmuşlardır.